Yöneticilerimizin ailelerinin yanındayız. Kurum olarak desteğimiz tamdır. Özellikle İski Genel Müdürümüz Sayın Şafak Başa ve ilgili yardımcılarının gözaltına alınmasına dikkat çekicidir. Bu arkadaşlarımız İstanbul'un en önemli su kaynaklarından biri olan, biri olan Sazlıdere Barajı'nı korumaya yönelik idari kararları hayata geçirmeye hazırlanıyorlardı. Baraj çerçeve, çevresindeki kontrolsüz yapılaşmaya karşı etkin önlemler almak için çalışıyor, gelecekte Sazlıdere'yi tehdit eden projelere karşı şehrin su güvenliğini savunuyorlardı. Sazlıdere Barajı İstanbul'un bugün için çok önemli olduğu gibi Kanal İstanbul gibi tartışmalı projelerin hayata geçirilmesi durumunda yok olma riski de taşıyan stratejik bir su kaynağıdır. Bu çabaların sekteye uğratılması İstanbul'un su hakkı, yani insani yaşam hakkı ve çevresel geleceği açısından kaygı verici bir tablo oluşturmaktadır. İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak geçmişte olduğu gibi bugün de hukukun üstünlüğüne, demokratik değerlere ve kamu vicdanına bağlı kalmaya özen gösteriyoruz.